İnşallah bugün gıcık müşterilerimiz olmaz. Ah, müşteri gelmiş. Hemen onlara şeker ikram edeyim. Nerede? Ha, şuradaydı. Acaba küçük kızı ister mi bilmiyorum ama neyse en azından onlara da götürmüş olayım. Merhaba, şeker ister mi? İkramımızdan ister miydiniz? Ben istemem, kızım ister mi bilmiyorum. Anne ben de istemiyorum. Tamam. Bak canım, bugün ben seni buraya getirdim. Buraya getirdiğim için beni pişman ettirme, tamam mı? Tamam anne. Pişman ettiğime söz veriyorum. Zaten sen bana inanıyorsun ya. Tamam canım, sen diyorsan doğrudur. O zaman ben ev eşyaları bölümünde olacağım canım. Anne ben de oyuncak bölümüne gidiyorum. Git kızım. Tamam gidiyorum. Oyuncak bölümü ne kadar da büyükmüş ya. Bu kadar büyük olduğunu hayalimde bile görmezdim. Oo, My Little Pony'ler çok severim. Ah, burada çok güzel şeyler var. Ah, mandal. Mandallara bayılırım. Yani demek istedim bayılmam ama mandal arıyorduk biz. Çok iyi oldum. Ama başka şeylere de bakayım. Kızım için yatak çok iyi. Çünkü yıllardır kızıma yatak arıyorum. Bu yatak onun için çok güzel olur. Hemen kızıma söylemeliyim. Canım, canım. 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 Nerededir poniler? Anne. Canım, bu şurada bir yatak var. Gel göstereyim. Yatak olsa ne olur anlamadım ki.
Geliyorum, bekle beni. Aa, güzel bir yatakmış. Canım bundan sana alayım mı bir tane? Bilmiyorum anne. Sonra en sonunda karar veririz. Hadi gel oyuncak bölümüne gidelim. Canım sen rahat ol. Burada kaybolmazsın. Sen git, ben birkaç yere de bakacağım. Nasıl yani? Burada mağazadan gidecek misin? Canım sen burada kal. Abin yanından ayrılma. Ben birkaç mağaza gezip geleceğim. Bu tarafa. Anne. Abiye telefonumu verdim. İstediğin zaman arayabilirsin. Tamam anne. Görüşürüz, gidebilirsin. Görüşürüz canım. Üf ya. Şimdi ben My Little Pony'leri nasıl anneme aldıracağım? Neyse annem gelene kadar da ben seçerim. Oley. Her zaman yaptığım gibi ilk önce My Little Pony'lerden başlayacağım. My Little Pony'de çok istediğim iki karakter vardı. Yani üç karakter demek istiyorum. Bir en öndekini. İki arkadaki şunları. Şu en sondaki. Bunları çok istiyordum ben. Ve bunları hayatımda sonunda alacağım. Ama en azından annem gelince söylemeliyim. İlk önce bunları dizeyim, yoksa abi bana kızabilir. Aslında kızmaz ama yine de biraz agresiflik yapabilir. İstiyorum bir de şuna da. Ay! Bu oyuncaklar da çok saçma ya. İkide bir düşüyorlar. Uzaktan görünüş çok güzel gerçekten. Ah, burada boyama tergileri varmış. Oley! Bir de kelebekli var, bir de kuşlu var. Ama kelebekli daha güzel. Kelebekliyi aldıracağım. <gasps> Teddy bear! Çok severim. Bunu da alacağım. Lego'da. <gasps> Şurada var. <gasps> Burada da. Bunu da istiyorum. Lego'da bunu istiyorum. Minişlerde bunu istiyorum. Hayvan olarak bunu istiyorum. Ya da şu köpeği istiyorum. Evet, köpeği. Bunlarda da şu tatlı şeyi istiyorum. Oley! Yani inşallah alır anne. <gasps> Burada minyon varmış. Bir bakayım bari.
Minyon. Minyon da çok tatlı ama o kadar çok sevmiyorum ben onu. Ondan dolayı ondan almayacağım. Ben de evcil hayvanlar bölümü var mı? Bir abiye sorayım. Ah, diğer şeker nerede? Neredeyse? Aa, şuradaymış. Aldım. Abi, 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 abi. Efendim canım. Abi, buranın evcil hayvan bölümü var mı? Var abicim. Gel göstereyim. Tamam ama tek söylemen yeterli abi. Canım işte burası. Ama tek bir tane kaydı evcil hayvanımız. O da köpek. <gasps> Benim istediğim evcil hayvan. Canım ben şimdi istersen geçebilirim kasaya. Geç geç abi, hemen ben seçerim. Tamam geçiyorum. Oley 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 oley, çok tatlısın sen, çok çok çok. Bunu anneme aldırmak istiyorum hepsinden daha çok. Ama keşke lol bebek olsaydı. Ama minişler de sonuçta lol bebek gibi. <laughs> Abi, abi annemi arar mısın? Tabii ki de canım. Bir dakika, ilk önce telefonu bulmalıyım. Ben şuradan. Bunlar sakızlar. Neyse. Telefonum nerede benim? Dur ben getirip geliyorum. Tamam abi. Canım getirdim telefonunu. Al ara. İsmini Ayça Hanım diye kaydettim. Tamam abi. Ayça Hanım. Oldu. Alo. Ya meşgul yazıyor. Çık. Birazdan tekrar ararım abi. Canım bir şeye ihtiyacın varsa bana söyleyebilirsin. Abi susamıştım da tek. Canım. İstersen şurada su vardı. Hemen getiriyorum. Tamam abi. Getirdim abicim. Ah, su döküldü. Şimdi ben bunu nasıl temizleyeceğim? Abi. Efendim canım. Bir de sana bir şey söyleyeceğim. Hemen peçete getirip gelir misin şuraya? Tamam abi. Getirdim canım suyunu. Tamam abi.
Çok güzeldi abi, teşekkürler. Rica ederim, ne demek. Acaba annem ne zaman gelir? Biraz daha oyuncaklara bakınayım ben. Çok güzeller. Yaklaşık yarım saat sonra. Bu kız ne yapıyor? <gasps> Uyumuşsun. Ben seni hemen yatağına taşıyayım. Aslında bu onun yatağı değil ama neyse. Gel. Merhaba. Kızım size çok sorun çıkardı mı? Yok, hiç sorun çıkarmadı. Tamam, benim akıllı kızım, oyuncağı hak ettin. Uyumuş. Nasıl yani? Uyusun uyusun, çok tatlısın sen canım. Canım uyan canım. Oh. Anne. Canım bak geldim. İyi yaptın anne. Canım hadi gel eve gidelim. Ama bir oyuncak alayım. Hangi oyuncaktan bir tane istersin? Anne. Ben miniş istiyorum. Tamam canım, hangi miniş? En alttaki. Alttaki dedi, neyse anladım canım ben seni. Alayım. Hediyem olsun. Ben bunu ödeyirken sen de bir şeyler yap canım. Tamam anne. Ne yapsam? Bu da annemi bekleyeceğim. Sıkıcı sıkışacağım. Tamam buyurun para üstünüz. Tamam bay bay. Kızım gel gidiyoruz kızım. Aa, anne geldim. Hadi gel gidelim kızım. Tamam geldim anne.